Poyraz söyleyince o kadar üzüldüm ki inan bana. Yani ben senin ihtiyacın olduğunu bilseydim gerçekten bir demet bile almazdım yani.
Şanssızlık işte. İkimizin de aynı gün ihtiyacı olmuş.
Evet yani sen öyle çiçekçi arıyorum falan deyince ben ne bileyim evine kaktüs alacaksın sandım. Yoksa ben hani hiç kimseyi hatta adamıza misafir gelmiş birini asla mağdur etmek istemezdim.
Biliyorum İdil, teşekkür ederim. Sağ ol.
Ne yapalım? Bizim de kütüphane açılışımız çiçeksiz olsun. Önemli olan sizin organizasyonunuzun muntazam olması. Yalnız bir şey olmuş. Nasıl anlatsam pek bilmiyorum.
Ne olmuş?
Eve geçelim. Buyur.